Pandemi bitmediği sürece, şimdi pandemi sürecinde kur yükseldi çünkü neye yorduk? Ya üretemeyeceğiz, eyvah işsizlik, bittik, mahvolduk. Doğal olarak kur yükseldi.
Evet.
Az sonra pandemide bir baktık bazı sektörler çalışıyor, öyle olmadı mı?
Evet.
Tabii tabii.
Ha, mesela demir çelik, işte kimya, petrokimya çalışıyor şu an
Evet. Evet. Evet.
Çalıştı, çalıştı, çalıştı.
abi. Petrokimyada Dow Chemical imalat yapamadığı için iş yapamayan bir sürü firma var.
Evet.
Ürün alabilseler Dow'dan, Amerika'da çalışamıyor ya herif. Ürün alabilseler deli gibi üretim yapacaklar ha. Bak bu da gerçek.
Evet.
Yani biz aslında şu an Türkiye'de nasıl bir talep oluştuysa inanılmaz üretim kapasitesiyle yürüyoruz. Bu yüzden çalışılamıyor Sami, gülme. Orada da arkadaşlarımız var.
Doğru, doğru.
Adam üretimi yapacak, mamulü üretecek, ham madde bulamıyor. Sıkıntı bu. Onu söylemiyor musun?
Evet.
Tedarik zinciri dediğim bu.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani dolar tahminini bir de ben söyleyeyim. Muhtemelen biz yılı 7,5 lira veya üzerinde bir kurla muhakkak tamamlarız.
Evet.
Kırılganız çünkü, görmüyor musun? Bir anda %5 gidiyorsun.
Tabii. Her şey normal giderse bu arada.
Öyle olur. Evet, arada muhakkak 7 liranın altına da sarkabiliriz bak.
Yani
Bu olabilir. Çünkü işte Halk Bankası davası ötelendi şimdi. Bu arada yine olabilir o. Çünkü kötü yakalandık. 250 milyar dolara yakın halkımda dolar var.
peki Merkez Bankası neden böyle 6.90'larda, 6.85'lerde dolar almadı? Alım yapmadı?
Şöyle olabilir.
Ya da yaptı da haberimiz mi yok?
Şöyle olabilir. Zaten bankalar alınca merkez almış oluyor. Öyle düşün lütfen.
Almış oluyor. Cevabını böyle aldım.
İlla evet yani.
Çünkü merkez hangi seviyeden alırsa sanki onu dip olarak kabul eder ya piyasalar.
Yok. O bir zamanlarda merkez direkt pazara girip müdahale etmesi, o bundan 15 yıl evvel yine geçmiş hükümette, yine AK Partili hükümetler dönemindeydi.
Evet.
Durmuş Bey zamanında biliyorsun müdahale edip alım ve satımlar yapmıştık.
Hı hı.
Alım yönlü müdahalede şu an ona çok gerek yok. Çünkü karşılıkları zaten merkez artırarak bir şekilde onlarla oynayarak dövizi yaratıyor.
Ya bankalardan topladı parayı.
Bankalar aldırıyor onu. Bankalar açıklarını kapadı biliyorsun.
Evet.
Bankalar açıklarını kapadı. Bu arada karşılıkları artınca Merkez Bankası'ndaki.
Artırınca aldı, evet. Yani yine hani diyorlar ya nasıl 95 milyar dolar oldu?
Evet.
Onu sana söylüyordum. O kadar kolay ki diyordum merkezin eksisini ya da açığını kapamak böyle oluyor.
Altın fiyatlarında 2021 yılı beklentiniz ne? Mehmet Usta sana sorayım onu.
Evet.
Bir de ABD 10 yıllık tahvillerinin yukarı gitmesi petrol, borsalar, altın ve gümüş fiyatlarına nasıl yansır? Bunu da peş peşe ve yanıtlarsanız muhteşem olur.
Şimdi altın fiyatları ile ilgili daha önce bir öngörümüz vardı. O öngörüde hareket ediyor. Altında 2200 dolar beklentimiz vardı. 2087 dolara kadar çıktı ve aslında o 2200 dolarlık beklenti 2087 dolarla gerçekleşmiş olduğunu kabul etmek lazım demiştik. Temel sebebi de pandemi dönemindeyiz. Herkes ekonomik kriz içinde ve paket açıklamak durumunda kalıyor. Kendi ölçüsü ve gücü doğrultusunda. Herkes Amerika değil. Doları basıp basıp o kadar verdi, bu kadar verdim.
Evet.
Sonra da doları nasıl geri çekerim diye düşünüyor olsun.
Bu manada Amerika aslında dünyanın başına bela oldu. Bu 10 yıllıkların yukarı gitme hikayesi de o ama ona birazdan gelelim. Şimdi bu kadar çok dolar varken piyasada altında ben hemen ha deyince düşüş beklemiyorum. Öyle bir şey yok. Ama altında sıkışma devam edecek. Neden? Rusya başta olmak üzere elinde altın stoğu tutanlar sıkıştığı zaman altın, gerçek altın satıyorlar, sürüyorlar piyasaya. Hal böyle olunca da ons bundan etkileniyor. Şu an 1700 dolarla 1800 dolar arası bir sıkışma var. 1800'ün üzerine gittiği zaman muhakkak satış yiyor. 1700 doların altına gelirse de eminim ki alıcılar gelecek. Altın kendini bu yılın sonuna kadar bu aralıkta korur. Hatta belki de yılı 1800 dolarlar seviyesinde kapatır diye düşünüyorum. Ama burada bize daha çok soru soran, altın soranlar gram altın üzerinden yürüyor.
Tabii.
Gram altın ise TL ile ifade edilen bir şey. Neticede TL'nin de dolar karşısında değeri var. Eğer TL dolar karşısında değer yitirirse gram altın değer kazanıyor. Şimdi TL değerlenen para birimi ve bugün de değerlendi biraz. Ama şimdilerde ha deyince tekrar 7 liranın altına gelmez zannetmiyorum. TL dolarda denge ha deyince olmaz. O ne zaman olur onu da söyleyeyim. Önümüzdeki dönemde eğer dünya borsalarında gelişmekte olan piyasalar lehine ikinci bir hareket başlarsa sadece bizde değil gelişmekte olan bütün para birimlerinde olur. Dolar endeksi düşerse. O ne zaman olur? Şimdi ikinci soruna gelelim. Amerika'da faizin artmasından büyük endişe var. 10 yıllıklar niye yukarı gitti? Şunun için yukarı gitti. Amerika hababan para basıyor ya, Amerika'ya da borç veren ülkeler var. En büyük alacaklısı Çin baktığınız zaman. Şimdi sen borç veren konumundasın. Tefeci misali konuşmuyoruz bunu. Bankalarımız da mevduat toplayıp borç alıyor aslında halktan. Borç veren konumundasın. Borcu veren daha yüksek faiz ister. Borç alacak olan da bunun maliyetini düşürmeye uğraşır. Peki kim güçlü çıkar? Bunu tamamen şartlar belirler. Şu an Amerika güçlü değil. Neden? Pandemi var. Sürekli olarak ekonominin bozulmasından söz etmek durumunda kalan ekonomi yönetimi var Amerika'da. Şimdi sen bunları söylersen sana borç veren tereddüt eder. Doğru mu yapıyorum diye. İhaleye katılım çok çok az oldu. Son ihaleye, 7 yıllık ihaleye. Sonrasında da ikinci piyasada biliyorsunuz bonolar ihraç edildikten sonra bizim borsamızda da öyle işlem görüyorlar. İkinci piyasada da bonolara satış geldi. Bu şu demek, satış geliyorsa bonoların fiyatları düşüyor. Düştüğü zaman anlıyorsun ki faiz yükseliyor. Faiz yükseldi, fiyatlar düştü. Kimse de alıcı olarak gelmedi. Ama bir takım şöyle ki ekonomi yönetimi Amerika'da o konuda çok akıllılar. Bir takım sür garantiler veriyorlar şu an. Bakalım bunlar ne kadar etkili olacak? Bu önümüzdeki hafta belli olacak. Ben etkili olacağını düşünüyorum. Çabuk toparlayacak. Çünkü neden? Her zaman bir planları var. Bu 2009 yılında biz bunu yaşamıştık. Onun nasıl çözüldüğünü ben dilim döndüğünce anlatmaya çalışmıştım. Ve hep Apple örneğini vermiştim.
2009 yılında da para bastı Amerika. O paranın piyasada enflasyon yaratmaması için görünmez hale gelmesi gerekiyordu. Ne yapıyor biliyor musunuz? Varlık fiyatlarını artırıyor. Şimdi mesela yeni varlık Bitcoin ne oldu da 3000 dolardan 55 bin dolara gitti ve ne oldu da Tesla'nın sahibine onu söylettiler?
Evet.
Tabii.
Musk niye bunu söyledi? Bunu orada yaşıyorken o ekonomi yönetiminden habersiz gayri ihtiyar söyleyemez. Hiç kimse söyleyemez bir ülkede iş yapıyorsa. O varlığın birincil derecede nereye çekileceğinin bir işareti. Coinler. Altın değil bak. <laughs> Altın hiç konuşmuyoruz. Coinlere hiç inanmıyordum. Bundan sonra bir para birimi olarak kullanılabileceğine inanmaya başladım artık. Çünkü giderek bir politika haline gelmeye başladı. Fazla paranın piyasadan çekilmesi. Bir zamanlar elektronik parayı kart harcamalarıyla yaratıyorduk. Bunun adına da kaydi para diyorduk. Şimdi sanal para hikayesi var.
Evet.
Onu da geçtim. Varlık değerlerinin artırılmasına firma değerleri, borsalar çok etkili. 2009'da Apple hiç unutmayacağım. 80 milyar dolardı, bir anda 180 oldu. Herkes yeter dedi. 850 milyar dolar oldu.
Evet.
Tabii.
Verdiği paranın bir kısmını Apple'la çekti. Çünkü orada fonlarla yönetiliyor para.
Tabii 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 tabii.
Bir dakika ama Apple değil, Microsoft da gitti. Bir sürü yeni firma türedi. Nasdaq bilmiyorduk, Nasdaq'ı öğrendik. <laughs> Ne oluyor dedik.
Evet.
Hatırlayın lütfen. Gelişmekte olan piyasalar kavramı girdi. Pardon, gelişmekte olan firmalar kavramı girdi. İşte teknoloji firmaları, teknoloji yatırımları, high-tech endüstriler falan filan. Şimdi bunların hepsi aynı şey, film şeridi seyrediyor gibi. Geçmişte kurgulanmış da tekrar yaratılıyormuş gibi.
Şimdi 1.9 trilyon dolar para dağıtacağım dedi ve bunu daha da artıracağını söyledi ama FED bir taraftan para basmadı.
Hı hı.
Bu da tahvil satışlarıyla o parayı toplamaya çalışıyor.
Evet.
Türkçesi bu.
Basıp basmadığını bilmiyorsun Sami.
Peki FED ne zamana kadar mesela FED basmamış mıdır? Basmış olabilir mi?
Abi şimdi hiçbir merkez bankası oturup da ben para bastım demez. Kim kime neyi açıklıyor?
Tabii. Ya da Amerikan başkanına karşı gelebilir mi yani FED başkanı?
Gelemez.
Basmıyorum diyebilir mi?
Gelemez.
Diyemez.
Amerikan başkanını işte husumet vardı aralarında. Yargılayacağız dediler Trump'ı. Aklayarak çıktılar. Yani aslında biz hep hani bir şeyleri eleştiriyoruz ya, hiçbir ülkenin diğerinden farkı yok.